Evet, merhaba. Köyümüzün bir başka noktasından tekrar size merhaba diyoruz. Evet, burası da Gölve'den doğru girişimiz. Köyümüzün. Evet, burası Mustafa abimizin, Mustafa Yıldırım abimizin yapmış olduğu bir çeşme, bahçe. Buraya da görüntüleyelim dedik. Evet. Gayet güzel akıyor. Piknik masaları var. Buradan geçenler burada piknik yapabilir. Nefes alabilir, dinlenebilir. Evet. Evet. Bu arada Mustafa abi, Hediye abla hacca gittiler. Buradan Allah kabul etsin diyoruz. Allah hepimize nasip etsin. Evet. Şaziye Şerife Anne Çeşmesi. Evet. İbrahim Yıldırım, Mustafa Yıldırım, Hediye Yıldırım, Hayret. Evet. İçeride biraz dolaşalım. Köyümüzün her noktasından görüntüler vermeye çalışıyoruz. Bahçedeki ağaçlarımız. Evet. Evet, karşıda şöyle, evet. Farını görüyoruz. Şöyle bu taraftan karşının manzarasına da bakalım. Evet, şöyle karşı Şebinkarahisar. Evet. Güzel bir hava. Evet. Karşı tepeler Gölve. Şöyle Gölve'ye doğru. Evet, karşıdaki evler Gölve. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.